Şehzadeler Ziraat'ın sunduğu Ziraat Mühendisi Mehmet Alkan ile Haftalık Tarım Sohbeti başlıyor. Kıymetli üreticilerimiz, değerli meslektaşlarım, Manisa'dan bu sıcak yaz akşamından hepinize en kalbi duygularımla sevgi ve selamlarımı iletiyor. Yeni bir haftalık tarım sohbetimize hoş geldiniz diyorum. Efendim, bu haftaki tarım sohbetimizin konusu öncelikle bağlarda ve diğer meyve ve sebzelerimizde zarar yapan kurşuni küf üzerine olacaktır. Eğer önlem alınmazsa kurşuni küf hastalığı çok şiddetli zararlar yapan ve çok büyük ekonomik zararlara neden olan bir hastalıktır. Bu sebeple bu konuyu burada sizlerle daha detaylı bir şekilde irdelemek istedim. O zaman hep birlikte hadi şu kurşuni küfü kısa bir video eşliğinde öğrenelim. Sonra mücadele için tekrar burada buluşalım. Evet arkadaşlar, bilimsel adı Botrytis cinerea olan hastalık etmeni bir fungus yani mantar türüdür. Hastalık etmeni fungus kışı bağ kenarlarında yere dökülen hastalıklı yapraklar üzerinde, hastalıklı tane saplarında, hastalıklı salkım saplarında, bilhassa hastalıklı bitki artıklarının toprakla temas ettiği noktalarda çok faal bir şekilde geçirebilmektedir. Bağ için hastalık etmeninin bulaşması açısından iki önemli dönem vardır. Bunlardan birincisi hemen çiçek sonu olan dönemdir. Hastalık etmeni bu dönemde bulaşarak yayılmak ve ikinci sporlar oluşturmak için tanelerin tatlanma dönemini bekler. Bu bekleme döneminde hastalık etmeni bağın yeşil aksamlarında enfeksiyon yaparak bu dönemi kendini koruma dönemi olarak geçirir. İkinci enfeksiyon dönemi ise üzüm tanelerine tatlı su yürüme dönemidir. Hastalık etmeni bu dönemde bulaşma yapabilmek için mutlaka su damlacığına ya da yüksek bağıl neme ihtiyaç duyar. Tane dönemindeki enfeksiyonda artık gelişebilmesi için tatlı suya da kavuşan hastalık etmeni 3-4 günlük enkübasyon süresinden sonra hızlıca ikinci sporlar üretir. Bu sporlar bağıl nemle de yüksek olursa enfekte olmak için her tarafa yayılır.
Yine bu dönemde daha önce yapılan yanlış yetiştirme şartları da hastalığın yayılmasını artırır. Zira salkım uzatma döneminde yeterince uzatılmayan salkımlar takoz salkım dediğimiz sıkışmış tanelerden oluşan salkımlar oluşturur. Bu tür salkımlar tanelere tatlı su yürüyünce çatlama yaparak hastalığın bu çatlaklardan akan tatlı suya çok rahatça yerleşmesine sebep olur. Ayrıca yine bu dönemde iyi mücadele edilmeyen salkım güvesi de hastalığın bulaşmasına davetiye çıkarır. Çünkü tanelere zarar veren salkım güvesi bu dönemde tanelerden tatlı su akmasına ve hastalık etmeninin rahatça yerleşmesine sebep olur. Hastalık etmeni artık çok rahat yayılma ortamı bulduğu için bu dönemde yeni bulaşmalar için neme ihtiyaç duymaz. Çünkü tatlı su akıntısı devam etmektedir. Hastalık etmeni nihayetinde 3. derecede sporlar oluşturarak daha da yayılır. Hastalık etmeni önlem alınmazsa zararının şiddetini artırır ve yüksek derecede zarar oranına ulaşır. Öyle ki salkımlarda %100'e varan zararlara ulaşır. Zarar görmüş salkımlar sergide de çürümelere neden olur. Ayrıca kuruyan üzüm tanelerinin içi boş, kalın kabuklu ve üzerinde hala gri renkli sporlarıyla kaliteyi şiddetle bozar. Hastalık etmeni sadece bağda zarar yapmayıp her türlü sebze ve meyvede de zarar yapabilir. Bağda olduğu gibi bitkilerin her kısmında zarar yapar. Önce yapraklarda başlayan hastalığın zararı daha sonra ince sürgünlere bulaşır. En sonunda dallar ve çiçek sumaklarına kadar ulaşan hastalık etmeni kendini zarar yapabilmek, gelişebilmek adına her türlü enfeksiyona sebep olur. Çileklerde olduğu gibi meyve dönemi başladığında ikincil sporlar oluşturarak yayılışını artırır. Yine aynı şekilde hıyarlarda da meyveler irileşmeye başladığında ikinci sporlarla yayılış hızlanır ve zarar artar.
Bu şekilde zararını biberden kabağa kadar her türlü sebzede yapabilen hastalık etmeni hiçbir şekilde meyve ya da sebze ayırt etmez. Domates meyvelerindeki zararı hem yeşil meyve döneminde hem de kırmızı meyve döneminde olmak üzere daha da şiddetlidir. Kurşuni küf hastalık etmeni patlıcandan havuca, patatesten soğana kadar hiçbir sebze ya da meyve ayırt etmeden uygun koşullar bulursa enfeksiyon ve zarar yapabilir. Arkadaşlar, hep birlikte bilmeyen arkadaşlarımız kurşuni küfü video eşliğinde öğrendiler. Bilen arkadaşlarımız da eksik bilgilerini bu video eşliğinde güncelleme imkanı buldular. Şimdi gelelim mücadeleye. Bağda kurşuni küfle mücadelede dikkat etmemiz gereken önemli noktalar vardır. Bunlar kurşuni küfe davetiye çıkaran uygulamalar. Videoda da söylediğim gibi birincisi salkım uzatma zamanında salkımlarımızı çok iyi uzatmalıyız. Aksi takdirde salkımlarımız takoz salkım dediğimiz sıkışık tanelerden oluşan bir salkım haline gelir. Bu da tanelere tatlı su yürüdüğünde tanelerin çatlamasına sebep olur ve bu çatlaklardan akan tatlı suya da kurşuni küf mantar sporlarının yerleşmesine davetiye çıkarır. Öncelikle bunu halletmemiz gerekir. Daha sonra özellikle gübreleme ve sulamaya dikkat etmeliyiz. Aşırı sulama ve aşırı azotlu gübre uygulaması tanelerin çatlamasına sebep verir. Yine bu çatlaklardan akan tatlı su da kurşuni küf sporlarının yerleşmesine davetiye çıkarır. O yüzden sulamaya ve gübrelemeye dikkat edelim. Bir diğer konu ise salkım güvesiyle mücadele. Salkım güvesiyle çok iyi mücadele etmeliyiz. Aksi takdirde salkım güvesinin zararından sonra oluşacak akıntılara kurşuni küf sporları çok rahatlıkla yerleşeceklerinden salkım güvesiyle mücadeleyi de çok iyi incelemeliyiz, çok iyi uygulamalıyız. Ondan sonra kurşuni küfle ilgili kimyasal ilaçlamaya geçebiliriz. Ancak kurşuni küfle ilgili kimyasal ilaçlamaya geçmeden önce size şu hatırlatmayı yapayım. Kurşuni küf ilaçlamasını tek başına düşünmeyin. Çünkü eğer salkım güveniz devam ediyorsa, salkım güvesi zararı devam ediyorsa siz ne kadar kurşuni küfle ilgili ilaçlama yaparsanız yapın, sebep ortadan kalkmadığı müddetçe başarılı olamazsınız. O yüzden salkım güvesini öncelikle bir halletmeniz, sonra kurşuni küf ilaçlamasına geçmelisiniz. Evet arkadaşlar, bu konuyu da burada iyice irdeledik, öğrendikten sonra artık programımızın son aşaması ürün tanıtımı aşamasına geçmek istiyorum.
Muhteşem üçlüyü getirdim size. Bu ürünü daha önceki videolarımda bu üç muhteşem üçlüyü sizlere tek tek tanıttım. Nedir bunlar? Euro amino asit, Euro hümik asit ve Euro Ocean deniz yosunu. Neden muhteşem üçlü bunlar? Daha önce bahsettiğim gibi hümik asitimiz pH'ının %5 olarak ve hümik asitinin %22 olarak kaliteli ve rakipsiz olan bir ürün olduğu için muhteşem üçlünün bir tanesidir. Diğeri ise Euro amino asit yüksek değerde %22 L formunda serbest amino asit içerdiğinden dolayı muhteşem üçlünün ikinci kısmıdır. Diğer muhteşem üçlünün bir diğeri ise Euro Ocean deniz yosunu. Neden muhteşem üçlünün diğeri? Çünkü deniz ortasında, okyanus ortasında elde edilen deniz yosunlarından üretilmiştir ve alginik asit miktarı çok yüksek değerlerdedir. O yüzden bu üçü muhteşem üçlü. Neden bu zamanda tanıttım? Çünkü bunların kullanım zamanları meyvelerimizde, sebzelerimizde, bağımızda, zeytinimizde stres koşulları varsa, irileşme sıkıntımız varsa, tatlanma sıkıntımız varsa, olgunlaşma sıkıntımız varsa, her ne derdimiz varsa bu muhteşem üçlüyle bu dertlerimize çare olabiliriz. Muhteşem üçlü, gelecek yüzyılın üçlüsü diyorum ben ve programımızın sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz like atmanızı, abone değilseniz abone olmanızı, videoyu arkadaşlarınızla, eşlerinizle, dostlarınızla paylaşmanızı ve bildirim çanlarınızı bizden gelecek videolar için hep açık tutmanızı rica ediyorum. Manisa'dan hepinize bu sıcak akşamdan sevgi ve selamlarımı iletiyor. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet kalın arkadaşlar.